Hepinize yeniden merhaba gamerler. Evet, bu güzel yüksekte çok güzel bir video çekiyorum.
Çok güzel bir oyun oynuyorum. Evet, oyunun adı Brawl Stars, bizim klasik oyunumuz. Ee, az önce bir ma- maç attık, yenildik. Arkadaş hazır verdiği. Yanımda çok değerli bir YouTuber var. Ee, onun YouTube kanalı da açıklama, açıklamada ya da yorumlarda olacak. Hemen isterseniz bir maça başlayalım.
Oynayabildiğin karakter seç lan. Kupa kaybetme. Kupa kaybetme. Shelly oynayamıyorsun.
Evet. Evet, saklandık.
Oğlum insan bir ikiye yük olur bari.
Ya da saklanamadık.
Saklanmak ya da saklanmamak. İşte bütün mesele bu.
Galiba kaybedeceğiz. Iska geçti ya.
Evet, yalnız telefon dokun
Evet, kaçtım. Öldüm. Öldüm. Hadi yaparsın. Evet, arkadaş çok iyi oynuyor.
aksesuarlı.
Bu kadar baskıya ben bile dayanamam. Arkadaş müthiş oynadı. Destan yazdı. Anam öleceğim, öleceğim, kız öleceğim. Ben onlar için çabuk doğmam lazım.
Anne.
Müthiş oynadı arkadaşımız. Helal olsun bu arada.
Evet, çok iyi. Helal olsun. Girelim mi bir daha? Hadi giriyoruz bir daha.
Shelly ile mi oynayacağım? Kaç kupa kaybettin lan?
beş kaybettim, dokuz kazandım.
Öf.
Evet, bir maç daha girdik. Neden biz ya, neden biz?
Hayır, hayır. Ben ben bunu ben ben doğramak istiyorum. Sen ocağın altına başla kazanmaya.
Evet arkadaş geldi. Evet, karşınızda Joker'in hızlı hali. Yok, zarardayım.
Ha? Al.
Evet, kol seçtim. Evet. En az bir galibiyet almadan. Yok, en az.
Elmayı da herhalde.
Bilmem yani, öylesine.
Ondan sonra şey oğlum.
Dur öneri, dur önereyim sana.
Ben biberleri doğrayıp geliyorum hemen.
Kadir çok sorun olmazsa seç yani. Kupa düşersen özür dilerim.
Özür dileyip durma be.
Yok yok.
Ne bu özür dileyip duruyorsun sen?
Evet, bir maça daha girdik. Adam ee, süper karakter seçiyor. Ben noob'um hala.
Mehmet bir dakika bir dakika buldum. Discord'un sesini nasıl alacağını buldum.
Nasıl?
Telefonun sesi açık değil mi?
Yok, kapalı.
Telefonun sesi açıksa.
Teşekkür
Bir dakika Mehmet, tableti telefonun yakınında tut.
Teşekkür ederim.
Tabletten çıkan sesi duyar telefon. Vur. Lan.
Öleceğim.
İnce doğruyordu
Kaçıyorum, öleceğim.
Ha?
değil mi Ahmet? İnce doğruyordu biberleri değil mi?
Bak şöyle.
Hayır.
Ya doğramak keyifli. Tık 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 tık.
İnternet sıkıntısı yüzünden ölüyoruz. Beni bitirdi bu internet. beş, dört, üç, iki, bir. Müthişsin müthiş. Kıl payı kaybettik ya. Evet, bu da güzel ve çok tebrik ediyorum onu. İyi oynadı. Onda videoların devam etmesi için hiçbir şey yapmayın. Zaten devam edeceğim onunla video çekmeye. Bir maç daha girelim mi?
İncelteyim mi lan? İnce gerek yok değil mi? Ahmet. Gerek yok değil mi?
Kadir.
Birinde kızartıp öyle yaptıydı Ahmet yeme. Bunu da kızartmadı.
İnternet sıkıntısı bizi bitirdi.
İşte yeter mi bu biber? Bunu yapmama gerek var mı? Yeter değil mi?
Yeter yeter.
Al bakalım.
İnternet sıkıntısı yüzünden öldüm. Çok mutluyum. Yani öyle böyle de. Müthiş vurdun. Abi çok güzel ya Bibi. Özür dilerim.
Var mı böyle bir şey?
Bir savaş topu oynayalım. Bir savaş topu oynayalım. Bibi ile oyna, çok iyi o.
Az bir şey anca.
Ben Colt'u üç yüz kupa yapınca bırakacağım zaten.
Oğlum toplasana sonra.
Ee, üç yüze yaklaştı evet.
Ben robottan geçiriyorum o zaman onu.
Başladık. Bu arada e, eğer
Sarımsakların hepsini kullanalım o zaman.
geliyor geliyor videoya sesim.
Burada zaten ezdiriyor.
Hayır, videoya gelmiyor ama bana geliyor. Özür dilerim. Anlamamışım soruyu.
Mehmet, bak tableti bu telefona yakın tut. Konuşmaların sesi buraya gelir.
Aa.
Yarım saattir diyorum.
O zaman bu videoyu iptal edek ya.
Yok yok hayır. Video dursun. Bir sonraki videoya. Senin ben.
Ay ben öyle yapmadım. Döndürdüm topu, gol saydı.
Mehmet kendi kalesine göre.
Evet, şu an benim internetim dondu. Video kayıt alıyor. Aa. Neresi? Çok kasıyor benimki. Yürümüyor benim karakter ya. Yürümüyor.
Sen onu karıştır. Azıcık ben bunları da kes.
Ben de öldüm. İki saat geriden gelen videomuz çok güzel.
Yapalım demiyorum bana. Ama ağzında gel yapalım belki yosun beraber diye. Hmm. Ben Sultan'a gel yapalım demek istemiyorum. Anne bugün ne yemeği yapacağız? Ve Sultan'ın bana sormasını istiyorum.
Çok güzel açtım orayı.
Hayır, üçüncü.
Oh be, kazandık ya. Buradan arkadaştan özür diliyorum Kadir. Çok çok özür dilerim, sesin gelmiyor. Videoya gelmiyor. Videoya gelmiyor. Gerçekte geliyor.
Aldığım domatesler öküz.
Çok güzel.
Adam kokuyordu. Neydi o? Anlamadım. Ama kokuyordu.
İyi.
Yani küflenmiş tane.
Tara güzeldir.
Bak küflenmeye başlamış ondan.
Mehmet sen tut. Sen tut, ben şunu karıştır.
Teşekkür ederim. Kaç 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 kaç.
Dur çalkala. Şekeri altına tamam. Tamam.
Hadi.
Tam anlamıyla karıştı mı?
Sen gözünü şey yaptı. Ben sana salça vereyim. Biber de ayırmıyorum. Biberim az kaldı çünkü. Azıcık kendine.
Herkes bize fokus yaptı. Aynen, sağlık olsun.
Biraz vereyim. Geri kalanını da
Düzgün bir e, şundan bir maç atalım ya. Keyfim kaçtı. Gerçekten keyfim kaçtı.
Mehmet, video ne kadar tutar bilmiyorum. Baştan söyleyeyim.
Frank gir.
çabuk çabuk.
Oklumu okumuşsun.
Bunu da ben yiyeyim bari.
İnşallah video hata vermez.
Şey var mı?
Ne? Kutu geçin.
Çıkacağım mı? Tamam. Hadi atarsın Jackie. Evet.
Patatesi atalım mı?
Jackie gol attı.
Ha?
Aynen, helal olsun.
Domatesleri sonra değil mi? Hı? Atıyorum.
Ucundan kaçtı gol. Hadi güveniyoruz sana. Kaçıyor.
Bol soslu.
Evet, yedirtmeyeceğiz inşallah.
Azıcık altını aç.
Sarımsakları sonra.
Dur sarımsakları. Aynen en son
Hadi son umudumuz. Son şans. Gol gelirse kupa gelir.
Sadece yemeği. Fatma'nın mutfağını.
Son şansımız işe yaradı.
Size çok güzel bir tarif yapacağım. Bunu YouTube'dan görüp
Evet, elli saniye kaldı. Gol yemeyelim.
güzel olur be. Şahsen ben yaparım.
Sarımsaklar.
Ay yemek videoları artık izleniyor.
Evet, Ali arkadaşımızı kesti.
Herkes diyor
Hadi gol yemeyelim, gol yemeyelim.
beş lira. İyi dedi.
Hadi gol atacağız.
Ondan sonra baktı şimdi. Şimdi sözler. Aman diyor, al
Gol yemem.
makine
Atacağım. Atamadım.
ben onu
Çok iyiydik. Kadir yıldız oyunculuğu hak etti. Onu buradan alkışlayalım.
olmadı.
Ben de şu koltuğu üç yüz kupa yapıp bitireceğim zaten. Kendine iyi bak. Bay bay.
Şimdi sarımsağı izleyelim mi?
Hemen bir maç atalım. Şimdi. Ah güzel de arkadaşımız da vardı. Ee, onun şey YouTube hesabı da yorumlarda var. Live hesabı da olacak.
Bizim üstümüzde iki kilo almış şey benim abi.
Evet, internet beni öldürüyor.
Pazardan almış bu da.
Ama çok iyiydim, onu itiraf edeyim.
Anne tamam oluyor bak.
Çok iyi kaçtı Carl.
Oy.
Kaç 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 kaç. Başka bir şey demiyorum. Kaç kaç kaç. Alo, şu portakalın fiyatı kaç kaç kaç. Kim öldürdü la benim arkadaşımı? Gidiyorum ben. Ya da gitmiyorum. Gittim. Irmağa gidiyorum. Ucundan. O zıplatıcı olmasaydı ben birinciydim. Ucundan.
Bakıyorum ben şey.
Ucundan kupa, kay kupa kaybetmedik ama ucundan kaldı.
Sarımsak değil.
Bir tane de savaş topu atalım. Evet, bu videoda yirmi dakika oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Ve güzel bir gol.
Bir şey soracağım. Biz bunu düzeltmedik.
Evet, bu maçı da galibiyetle sonlandıracağız diye umuyorum. Koş koş koş. Koş. Mandalina bir derler. Koş. Ve gol. İki gol de ben attım. mister Hacker yenilgi. Son pampa bükücü o ne ya? Ve tekrar iki bin yıldız puanı olduk. Evet gamerlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Ee, kendinize çok iyi bakın.
Ne salata istiyor?
Kendinize çok iyi bakın. Ee, sağlığınıza dikkat edin. Önlemlere uyun. Yani bu kadar diyeceklerim. Arkadaşı da buradan çok teşekkür ederiz. Yani ne diyelim? Ee, bu videonun da burada sonuna geldik. Daha fazla Brawl Stars için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Göstereyim size hesabın durumunu. Evet. Şuradaki koca dayı doksan altı kupa sonra bizim oluyor. Yanlış duymadınız. Evet, bizim oluyor. Ama bir türlü o kupalara varamadık. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.